Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden 7. algoritma sorumuzla birlikte devam ediyoruz. Bir sayının pozitif mi, negatif mi olduğunu bulan bir program kodu yazmamızı istiyor bizlerden. Öncelikle geliyorum. Bir tane integer number adında bir değişken tanımlıyorum ki sayımı bu değişkenin içerisine atayım. Ve printf ile kullanıcıya bir yazı göstermek istiyorum. Enter a number, bir sayı giriniz dedim. Ve scanf ile kullanıcının değer girmesi için, girdiği değeri daha doğrusu almamız için %d ile number'ı tanımlıyorum. %d virgül ampersand number. Bunu da tamamladıktan sonra arkadaşlar bir if koşul bloğu tanımlıyorum. Ve number'ımın büyüktür sıfırdan olması durumunda ekrana printf ile girdiğiniz sayı büyük, düzgün yazalım ya da Türkçe yazalım. Sayı büyüktür. Büyüktür dedikten sonra şuraya %d olarak belirtelim. Virgül atıp buraya da number olarak verelim. Ve bunu burada gösterelim. Sonra bir tane else koşulu tanımlayıp else koşulumuzda da buranın if koşulunun çalışmaması durumunda else koşulunun çalışması için bir blok tanımlıyoruz. Printf d ile Küçüktür olarak değiştiriyorum burayı. Şuraya da nokta bırakalım. Ve buraya virgülümüzü attıktan sonra number olarak burayı da tanımlıyorum. Tanımladıktan sonra arkadaşlar gelin kodumuzu bir çalıştıralım. 1 dedim. Girdiğiniz sayı büyüktür. Eksi 1 olarak girdim. Girdiğiniz sayı küçüktür. Hatta gelin hep birlikte buraya else if diyelim ve burayı number ne yaptık? Number eşittir 0 olması durumunda şurayı da şöyle alalım, düzgün bir kod yapısı oluşturalım arkadaşlar. Burayı da buraya aldığımız zaman printf yüzde d d girdiğiniz sayı sıfıra eşittir olarak belirtelim ve buraya da number olarak verelim arkadaşlar ve bunu çalıştıralım. Buraya 0 girdiğimizde 0 girdiğiniz sayı küçüktür yaptı. Eşit eşittir yapalım. Evet. Şu an çalıştı arkadaşlar. Bir tane eşittir unutmuşum. Gördüğünüz gibi iki tane eşit eşittir sayı eşittir number anlamına geliyor. Böylelikle 0 girdiğiniz sayı 0'a eşittir olarak kodumuzu yazdık.